Herkese merhaba, Elif'in Lezzeti YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Ee, püre yatağında misket köfteler yapacağım arkadaşlar. Şöyle patateslerimi doğradım, haşladım. Patateslerim burada hazır bekliyor hemen ezilmeyi. Onlar hazır burada cepte canlar. Yan tarafta neyim var? Biz üç kişiyiz arkadaşlar. Şöyle üç yüz gram kıymam var. Ee, buzluktan çıkardığım iki yemek kaşığı maydanozum var. bir çay kaşığı tepeleme e, pul biberim var. bir çay kaşığı toz biberim, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzum var. iki diş sarımsağım var. Burada onları rendeledim. Bir adet soğanım var. Onu da rendeledim canlar. Şöyle hemen hepsinin üzerine ne yapacağım şimdi ben? Kaşarımızı üstüne koyacağız. Bunlar daha sonra şöyle köfte unumu ekleyeceğim. Bir çay bardağı, bardağı kadar köfte unumu ekleyeceğim. Yoğurmaya başlayacağım. Burada e, domates sosum var. Domates sosunuz yoksa yazdan eğer domatesinizi rendeleyip içine katabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir, e, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar maydanozum var. Onu da dolaptan çıkardım. Burada da baharatlarım var. İçine koyduğum baharatların aynısının yarımşar çay kaşığını da buraya koydum. Yine iki diş sarımsağım, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı e, karabiber, iki diş sarımsak. Bunlar sos için canlar. Hemen şimdi köftemizi yoğurmaya başlayalım. Köftemi yoğurdum. Şöyle hemen azıcık içerisinde iki yemek kaşığı kadar su sepeledim. Ee, çok sert olmasın diye köftelerim. Köftelerim hazır. Hemen şöyle elimi azıcık suya bandıracağım. Köftelerimi yuvarlayacağım. Bu şekilde köftelerimizi hazırlayalım. Köftelerimi hazırladım. Şöyle misket köftelerim hazır. Porsiyonlara böleceğim. Hemen şimdi yan tarafta ne yapacağım? Ee, patateslerim haşlandı. Şöyle içerisine hiç tuz koymadım patateslerime. Sileme bir tatlı kaşığına yakın tuzumu koydum. Benim karabiberim çok acı. Karabiberinize göre koyabilirsiniz. Ben şöyle yarım çay kaşığı karabiber koyacağım. Püreye illa karabiber koymak gerekiyor. Sütümü de ekleyeceğim. Bir su bardağı süt ekledim. Hemen ezmeye başlayacağım pürelerimi. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımız var. Onun içine aldık. Püremizle beraber onu eritelim. Yumurta kıracağım püremin içerisine çünkü fırınlanacak bir püre. Hemen yemeyeceğiz, yemeyeceğimiz için içerisine hem tutucu olacaktır. Eğer püremizi hemen direkt tabağımıza koyup köfte yanında falan yiyeceksek asla yumurta kırmıyoruz ama fırınlayacağımız için püremizin içerisine bir adet yumurta kırın. Daha güzel tutucu olur. Tam istediğim gibi kıvamı. Kıvamı sertse biraz daha süt ekleyebilirsiniz. Ocağa tavamı aldım. Şöyle içerisine çok değil. Sadece iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Yağım kızdı. Şöyle köftelerimi içerisine boşaltacağım.
Hiç el değmeden çatal matalı gerek yok arkadaşlar. Altını açın harlı ateşe. Şöyle döndüre döndüre köftelerimizi mühürleyelim. Köftelerim pişti hemen. Köftemi aynı kabına girsin diye çıkarıyorum. Aynı tencerenin içerisine birazcık yağ alacağım. Sosunu hazırlayacağım hemen. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar tekrar yağ aldım. Az önce dediğim gibi baharatlarım bunlar da sosum için. Baharatlarımızı, sarımsağımızı alalım. Şöyle hemen yağın içinde sarımsağımızı bir döndürelim. Ben baharatlarımı da şöyle bir döndüreceğim. Şimdi şu an bir yemek kaşığı biber salçası koyabilirsiniz. İçerisine şöyle iki su bardağı kadar domates sosu ekleyeceğim. Yazdan yaptığım, içinde kapya biberimin olduğu. Şöyle iki üç dakika bir kaynasın. Benim sosum oldukça yoğun arkadaşlar. Odun ateşinde kazanlarda kaynattım ben sosumu. Şöyle içerisine fazla değil. Sosumu açacak kadar iki üç yemek kaşığı kadar, şöyle dört yemek kaşığı kadar suyumu da verdim. Şöyle iki yemek kaşığı doğranmış maydanozumu ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kekiğimi de ekledim. Evet, şöyle pürelerimizi güveçlerimizin içerisine basalım. Şöyle güveçlerimize rastgele hafif uçlarını bandırın şöyle pürenizin içerisine tutsun. Paylaştırıyorum şöyle eşit şekilde böleceğim. Sosumuzu da koyduk. Kaşarlarımızı ekledik köftelerimiz üzerine. Hemen şöyle fırın tepsimize, fırınımı açtım bu arkadaşlar. yüz doksan dereceye fırınımı açtım. yüz doksan iki yüz derecede fırınınızı açabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, köftelerimiz, kiremitte köftelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi ben bayağı bir eksik koymuştum pürelerimi. Ee, yukarı doğru kabarıyor ona göre, yani şöyle dengeli koyun. Tam doldurmayın güveçlerinizi. Ben tam doldurmadığım halde bakın güveçlerim şu an tam dolmuş. Şöyle kabarmış durumda. Püre yatağında misket köfteler yaptık. Güveç taslarında şöyle. Ben sekiz adet yaptım arkadaşlarım. Evet canlarım, şöyle bugün de böyle olsun dedik. Köftelerle geldik güveçte. Evet arkadaşlar, bir dahaki çekimlerde, videolarda buluşmak dileğiyle, umuduyla Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım.